Selamlar sevgili geekler.
İşte dizi böyle çekilir şekerlerim.
Şekerlerim.
Baya yani. Kaldırak diğer her şeyi ya.
<laughs>
Abi sanırım benim hayatımda izlediğim en iyi diziydi ya.
Galiba öyleydi.
Yani şimdi tabii etkisindeyim biraz. Hani bu böyle iddialı da bir laf. Üzerine biraz sindirmek lazım ama.
Yok iyi.
Yok yok, çok güzel ya. Benim de zaten hep cevabım son zamanlarda hep Fargo'ydu izlediğim diziler arasında en sevdiğim.
Fargo bugün muhabbetimiz arkadaşlar. <laughs>
Ama aynı adam yapıyor. O yüzden de işte adamda bir keramet var yani demek ki.
Ya, bilmiyorum. Nesi güzel abi bu dizinin. Hadi artık bunu böyle atıp konuşmamız lazım. Hem biraz toptan dizi hem de bu son bölümü tabii ki.
Abi yani sanat bir kere. Hani güzel sanat hem de bir kere.
<laughs>
Öyle
Evet evet.
Senet. Evet.
şey değil hani. Bu haftada depresyona girsin ama o sırada şehre bir gergedan saldırsın. Sonra <laughs> bir de müzikal bölüm olsun.
O ne lan?
Böyle bir şey değil yani
Ha,
Flash.
bu.
ya yeter. Yeter abi, şöyle şeyleri zikretmeyin ya.
Evet, bu Flash'la bence zikredilmiyor.
Neye referans vereyim abi ben bu diziyi? Bak bu dizinin muadili ve yani içerik bakımından bununla da yani ikisi aynı lans kıyası koyamam ben ama ben bir de Hannibal'ı bu kadar ince ince işlenmiş, her bölümünü özel gösterilmiş, her setinde her şeyin arkasında bir fikir olan.
Düşün bakalım.
Ya bak hatta doğru cümle bu. Adamların yaptığı her şeyin arkasında bir fikir var. Boş çekmemiş herif. Boş çekmemek muazzam bir şey. Bu devirde boş çekilme iş mi kaldı?
Evet kesinlikle.
Koskoca milyon dolarlık Star Wars'ları, Batman'leri, Superman'leri, Spider-Man'leri görüyoruz.
Böyle şey sahneler oluyor. Hani ya o sahneyi koyduk ama bağlamak zorunda kaldık. Aslında sanki biz de çok memnun değiliz falan gibi yorum yapılası sahneler oluyor.
Evet tabii canım.
Bunda hakikaten öyle bir şey yok.
Bunu da koyalım, seyirci bunu seviyor çekmesinden milletin artık. Bir de hatta şöyle oldu, çok özür dilerim. Oscar bait işler ve piyasa işler. Ya bunun bir arası yok mu abi? Gerçekten bir takım insanlar hissettiği için artık güzel iş yapmıyor mu?
Değil mi?
Yapıyor işte, var Legion var. Adam bayağı hissetmiş, çok güzel bir şey. Madde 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 işlemiş ya. Müthiş bir şey ya.
Bölüm ne acayip açılmıyor mu? Bir ben şuradan girmek istiyorum ya.
Çok. Açılışı, kapanışı.
Okey, hadi oradan girelim, tamam.
Hadi girelim açılıştan. Ne olur açılış.
Nasıl sürpriz açıldı?
Bütün sezon benim için zaten kim iyi kim kötü. Çünkü hani tamam bu dizinin derdi bu falan değil tabii ki bu arada. Ve bu belki de inanılmaz yüzeysel bir soru. Ama şimdi süper güç işte X-Men filan falan düşünmeye başlayınca bir iyiler kötüler gibi şey yapmaya çalışıyorsun zaten. Ve hani sonuç oraya gelmese bile o filtreden geçirerek de bir bakış açısı yakalamaya çalışıyorsun. Ve hakikaten bu dizide işte Division 3 kötü, bizimkiler iyi ama acaba Legion iyi mi çıkacak, kötü mü çıkacak falan diye düşünüyordum ben. Ve sonra kendimi o adamı ağlarken buldum.
<laughs>
Vallahi abi evet ya. Yani çünkü bir anda şeye dönüştü ya iş. Yani böyle ilk sahnede herif ortalığı yakınca diyorsun ki ooo ne kadar cool abi falan diyorsun.
Koydu işte falan diyorsun.
Oh falan.
<laughs>
Sonra böyle adam yarısı yanık kalkıyor. Kocası ağlıyor.
Kocası.
Oğlan böyle yerlerde depresyonlara girmiş aile falan. Böyle bir anda tak diye tokat vurdu bayağı.
Bir de böyle uzun uzun keyfini çıkara çıkara çekmişler ya o adamın evde yaşadığı sıkıntılar, işte böyle yatakta duruyor haftalarca.
Tabii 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 aynen. Tabii.
Yani yaşıyorsun. Bir de işte ben kolu bacağı kopardım ya bu sene.
Hmm,
Biliyorum o sıkılmayı, adamın sıkıntısı.
Aynısı aynısı.
<laughs> Ya tabii ki farklı ama yani sonuç olarak böyle immobil bir şekilde evde durmak çok sıkıcı bir şey. Dedem bir sene yaşadı keza. Yani onun draması bambaşka. Bana ayrı dokundu yani.
Abi işte bak dokunmuş, okey dokunmuş.
Çok çok üzüldüm yani.
Hakikaten yani bu şimdi söyleyeceğim şey de inanılmaz klişe. Bunun farkında olarak söylüyorum ama izlediğimiz öykünün karakterlerinin insan olduğuna inanmak aslında çok önemli bir şey. Ve aslında benim izlediğim her şeyden beklediğim bir şey. Ama izlediğim birçok şeyde bulamadığım, göremediğim bir şey. Yani daha da şey bir örnek vereceğim. Yani ne alaka denebilecek bir örnek vereceğim ama bence alakası var. Atıyorum Avengers izliyoruz. Gidiyorlar, dövüşüyorlar filan falan. Kimlerle dövüşüyorlar? Jenerik bilgisayar adamlarla dövüşüyorlar, anladın mı? Şimdi burada tarafların işte suratları, yani tarafları temsil eden tiplerin ya bir anda ne kadar insan oldu o karakter, ne kadar hani karakter oldu, işte yüz yanıktan bahsediyoruz belli değil mi? Hani yani ben çok çok etkilendim ya o sahnede, o sekansta neyse.
tabii canım. Yani ben yani bir de şey yani oradan daha da yukarıya build up edecekler mi karakteri diye düşündüm. Bayağı ikinci sezon ısıtıp bıraktılar aslında karakteri.
Şöyle bir temasal bağ oldu.
Yani
Hani David de sonradan işte savaşmayalım, barışalım falan gibi ki onu konuşuruz biraz. Muhabbetlere aslında biraz altını yapmış gibi oldu o sahne düşününce. Yani hakikaten bu iş nereye varacak ki abi? Birbirini yumruklamak filan öykü nereye varacak? Ama işte gerçek bir öykü gibi olmasını sağlıyor.
hmm.
Hep aynı.
Ya her şey bir şeyin altını doldurmak için yapılıyor bu dizide. O çok tatlı yani.
Aynen bu iyi işlerde yapılması gereken bir şey.
Ya o flashback gibi şeyler hep bir şeyleri destekledi ve başka bir kapı açtı.
Evet.
Ve yani götürdükleri yol muazzam abi yani. Ne kadar keyif alarak yürüyoruz o yolda ya.
Ya bir de şeyi çok iyi işlemediler mi abi? Yani gerçekten insanlar neden mutantlardan böyle korkuyor, hükümet neden bu kadar önlem alıyor? Mutant mesela işte Melanie'nin biraz şey işte Magneto söylemlerine yaklaşması, hani dinozorlar çağı artık bitti falan filan demesi.
Evet.
Yani bunlar X-Men'de 30 yıldan beri, 40 yıldan beri ne 30'u, 70'lerden beri hatta yani anladın mı? Böyle sevdiğimiz ve X-Men X-Men yapan biraz böyle X-Men çizgi romanın elinin altında görmek istediğin diyaloglar.
Hı hı, kesinlikle.
Ve çok sevindim yani bunlar geldiğine.
Çünkü bir de şöyle yani aslında mesela dizinin büyük çoğunluğunu falan kaplamıyor o kısım. Bu bölümün de büyük çoğunluğunu kaplamıyor.
Doğru.
Ama 3-4 cümleyle çok yerinde, çok tadında onu bize verip ki gene hani ahlak skalasında kim neredeyi oynatarak yani çünkü Melanie bir anda benim gözümde bu bölüm sezonun başından beri şey Hani insanlara yardım etmek isteyen böyle vakıf kuruluşu başı gibi bir tipti. Bir anda siz dinozorsunuz artık filan lafı etmeye başladı. Tamam, onu hani bunları öldürmeye çalışan askeri insanlara söylüyor. Gene anlaşılabilir bir şey. Yani Melanie de kötüymüş demek istemiyorum. Ama okey yani hani o da bir insan ve o da intikam da almak isteyebilir. O da hani zarar gördü diye zarar vermek isteyebilir. Ve bu ne kadar işte tarafını tutacağım bir şey, ne kadar destekleyeceğim bir şey veya ne kadar kodum mu <laughs> diye arkası durabileceğim bir şey. İşte onu ben tartıştım yani diziyi izlerken kafamın içerisinde açıkçası. Ki gerçekten senin dediğin gibi X-Men'in aslında olayı bu. Yani güzel olan bir sürü başka illaki olayı var da 1000 yıllık çizgi roman.
Ama iyi işlenen, işte filmlerde de bir çıt iyi işlenmiş. Özellikle bu işte yeni jenerasyon X-Men filmlerinin ilkinin adını nasıl da güzel unuttum.
First Class.
First Class'ta bence çok cici cici işlenmiş bu konuyu böyle ele alması benim de hoşuma gitti. Bir tek bunu iyi işliyor galiba o seride.
First Class mı? Neyse.
Ya First Class güzel film canım. Bu konuyu iyi işliyor ama ekstradan.
X-Men filmlerinde görmeye deli gibi umut ettiğimiz ve bir türlü doğru düzgün göremediğimiz ve de tabiri caiz bir şekilde dizi izlerken Can Sungur'un koymuş olduğu, lütfen İngilizcesini söyle bize Türkçe çevirme şeyine girelim.
Thinking with Powers.
Yani böyle hani işte evet, güçler düşünülerek üretilmiş senaryo falan.
Evet.
Bu dizide çok tadında, çok yerinde var. Hele hele bu bölümde vardı.
Tabii.
Yani şeyi kastediyorum. Mesela işte şimdi David'i koydular o alete falan. Orada çıldırıyor. Orada ne oluyor? Yani çizgi roman senaryosu gibi, tamam mı düşünüyorum? İşte kafasının içinde Shadow King'le bu dövüşüyor falan. David yenilecek gibi olmaya başlıyor. Sonra Sid gelip de kendi gücü sayesinde hani o an David'i kurtarınca o şey gibi aslında, yani örümcek adamın kapkaççıya yumruk atması aslında o.
Hı.
Ama işte o kadar basit veya o kadar milyar kere gördüğümüz bir şey değil. Hani Sid de orada işte o an süper kahramanlık yapıyor aslında. Ama çok yaratıcı, çok işte o güçleri, o süper güçleri değişik bir şekilde kullanarak yapıyor olması.
Bir de iki karakterin arasındaki bond'u bildiğin için
Doğru, doğru.
Tabii.
çok daha fazla etkileniyorsun bu durumdan yani. Ve iki karakterin gelişimini ve neler yapabileceklerini, ne olduklarını çok iyi biliyoruz artık yani. Bu sezon çok iyi işlediler onu.
Evet, kesinlikle doğru söylüyorsun.
O yüzden çok iyi yansıtmışlar.
Ya evet bak, zaten şimdi bu dizinin hani birçok açıdan diziyi sevmemize sebep olan işte faktör var. Kurgusu, çekim şekli filan falan. Ama hani şunu itiraf edelim. Tabii ki biz süper güç zımbırtıları sevdiğimiz için de, X-Men kısmen veya tümüyle sevdiğimiz için de, işte fantastik öğeler sevdiğimiz için falan da bu diziyi seviyoruz. Öbür tarafları güçlü olunca bu taraflarının da zayıf olmayışı bütün bir güzellik çıkartıyor ortaya. Yani şunu demek istiyorum. İşte Sid'le David'in aşkını Ve birbirine olan ilgisini güzel bir şekilde izledik. Ve hiçbir zaman da böyle bunlar da aşık falan gibi baymadı. Çünkü hoş şeylere hizmet etti. Hatta benim daha da çok etkilendiğim asıl aşk hikayesi Melanie ile Oliver arasında oldu.
Hmm.
Ve Oliver'ın en son Melanie'yi hatırladıktan sonra güme gitmesi herhalde uzun zamandır izlediğim en trajik şeylerden biriydi açıkçası.
Çok
Evet, yazık oldu gerçekten ya adama.
bir de böyle o kadar içten sevinerek oynamış ki o adam onu böyle. Ha Melanie diye geliverdi ya. Herif ne iyi oyuncu ya. O adamı ayrı bir mutlu oluyorum gördükçe. Şimdi bir de villain olarak göreceğiz, hadi bakalım.
Herhalde ikinci sezon öyle olacak gibi.
Abi bakalım, konuk oyuncu idi yani bu sezon castinginde ama ikinci sezon ne olacak hiç son sahneden sonra hiç fikrim yok bu arada artık benim.
Evet yani o arabayla o adam gitmiş ve bir daha
Hadi o muhabbeti okey.
Hmm.
bizimkilere iyileşmeyecek olabilir Shadow King yani.
Olabilir bu arada. Belki üçüncü sezon çıkacak.
Aynen, onu atlayabilirler bir sezon. Bu bir sezon oraya da yani karışık konuşuyoruz. Yapacak bir şey yok. Heyecanlıyız arkadaşlar.
Hmm.
Çünkü final, yani daha doğrusu post credit sahnesinde gördük ki ikinci sezon hiç de David'in ve yanık suratlı abimizin sanki yola gelmiş çesineki davranışlarının sonucu gibi, yani bir barışla değil de gene Division 3'nin bok yemeleriyle uğraşılacak gibi sanki.
Ama yani onu belki de öyle değil. Belki de uzaylılar saldırıyor. Belki de gelecekten doktoru geldi. Bilmiyorsun ki şu an.
Ama o yuvarlak top neydi sence Cancım? Onu da sen attın ortaya.
İşte Equinox gibi bir şey yollayın dediler.
Tamam, belki oydu, belki değildi.
Herhalde oydu.
Belki de vici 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 o geldi ama ne olduğu belli değil. Belki de Profesör X ve tayfasının bir cihazı da olabilir. Bu da ayrı bir dünya.
Yani. <laughs>
Ya dizilerle filmleri bağlayacağız dediler abi. Bir de X-Men dizisi gelecek.
Tam da filmde öyle.
Belki ona bir şekilde bağlayacaklar.
Abi belki o küre onu şeye götürecek. Thor 3'e götürecek. Ne biliyorsun?
He, tabii tabii.
Arenada kapışacaklar.
Bak okey hadi yani ikinci sezon teorileri kısmındayız belli ki videomuzun. Bence şöyle olabilir. Şimdi ilk sezon bizimkinin böyle bu ilk sezonun bu garip kurgusu biraz aslında Shadow King'in parazitliği yüzündenmiş ya bir tık. Yani çocuğun şizofrenisi falan da yok öyle bir şey. İkinci sezonda da gene bir kurgusal şakalar ister insan. Çünkü bu dizinin bir tarzı var ve onu sevdik. Ama Shadow King en azından David'in kafasından çıktı. Şöyle normal bir dizi mi izleyeceğiz? Belki David'i şimdi bir şeyin içine hapsettiler. Hani onun içinde mi, onun dışında mı, kaçıyor mu değil mi? Bu sefer gerçek ne? Belki oradan oynar mesela bütün ikinci sezon gibi bir şey benim aklıma geldi.
Ya ben bir noktadan sonra adam bütün bu delilikleri Shadow King'in içeride olması da biraz bağlı da evet ama bir yandan da adamın görsel yönetim tarzıyla da alakalı bir şey yaptı bence. Yani
Doğru. Ama öyküsel bahanesi de o değil miymiş işte canım?
Shadow King evet ama Shadow King'in dışında olabilir. Yani şöyle, Legion'ın neden Legion olduğuna hala değinmedik ya. O bağıran insanlar daha çözülmedi.
Evet doğru. Evet doğru.
Legion her kafasını kapattığında bağıran insanlar gördü uzun bir süre. Kafasının içindeki hastanede millet ayaklanıyordu falan filan.
Aynen.
Yani tamam, Shadow King'in kötü ruh olarak içinden çıktı ama belki şimdi David'in içindeki daha güçlü karakterlerin yavaş yavaş ortaya çıkacağı bir noktaya şimdi gelebiliriz belki.
Ve David'in güçlerini şimdi görebiliriz muhtemelen gibi hissediyorum.
David ne güzel açtı ya bir anda.
Evet.
Anlıyorsun.
Ha.
Silahlı adamları ipe dizdi mi diyeyim, ne diyeyim, nasıl bir tarif edeceğimi bilemedim.
Sanatsal bir enstalasyon yaptı oraya böyle.
Evet evet yani.
<laughs> Evet.
Sanatçı burada ne yapmış? Abi bir ağızlarına sıçmış.
<laughs>
İkinci olarak da işte militaristik kültürümüzün insan evladını getirdiği noktayı bir...
Bayağı uçuyor falan artık Bağdaş Grup, farkındasınız değil mi?
Tabii tabii canım.
Bayağı böyle.
Şöyle bir sahne istediniz mi abi? David hani bizim adamı masaya oturdu. Bir masada oturuyorlardı falan. David korkmana gerek yok, koymana gerek yok diye triplere girdi. Sonra bayıldı ya. Bayıldığı an ben bizim gene polis askerlere gösterip onların düşmesini yere falan <laughs> bir bekledim.
Onlar oradaymış bir de alamamışlar onları değil mi?
<laughs>
Onlar da dönüyor öyle. Ya hep bunların içinde bulunduğu bina böyle sanki sadece 8'i varmış gibi oluyor ama sonra bir anda büyük kalabalık bir bina olduğunu hatırlıyorsun ya. Bu işte en son şey çıkarken yine Oliver kaçarken onu hatırladım.
Oliver kaçarken. He.
Aa, evet burası kalabalık böyle bir sürü insan oldu bir yer. İkinci sezon bence biraz Xavier'in Yetenekler Okulu style'a içerideki diğer gençlere. Ya bence bu arada şöyle bir şey olacak. Bunun ikinci sezonuna hani bu dünyaya alakası olan iyi aktörler abi beni de bir yere yazın falana başlayacaklar inceden gibi geliyor. Bir de adamların casting konusunda hiç şey sıkıntısı yok. Olur mu abi buraya kaslı bir aksiyon erkeği koyalım. Buraya güzel kız gelsin. Buna çok bakmıyorlar.
Evet.
Yani o role uygun adamın tipi neyse onu koymuşlar. Yani
Bence bu arada yok. Güzel insanlar seçmişler yani. O konuda Hollywood klişesinin aşırı dışına çıkmış değiller ama hani illa popüler meşhur oyuncu koyacağız gibi bir derdi yok.
tabii tabii.
Yani rollerin hiçbiri ya bunun yerine oynamasaymış dedirttirmiyor kesinlikle.
Bir de adam kendi ekibini yine getirmiş ya. O CD oynayan kız Fargo'da vardı.
Tabii tabii.
Melanie Bird Fargo'da vardı.
Ha, olabilir, okey.
İkisi de anne kız da hatta onlar yani.
Fargo'nun ilk bölümündeki adam kimdi ya?
İlk sezon mu?
İlk sezon.
İlk sezondaki Fargo'daki kötü adam.
Martin Freeman mı diyorsun? Yok.
Öbürü.
Şey Billy Bob Thornton.
Evet.
O gelse ya abi.
Öf.
O ne rol yapmıştı o Fargo'nun ilk sezonunda? Ne şovlar yapmıştı küçük küçük ya.
Yani bu kadar o kadar iyi oyuncu getirebilecek. İşte Ewan McGregor var geçen sezon, işte Kirsten Dunst vardı falan filan.
Hmm.
Yani şimdi adam kendini bu konuda da şey yaptığı için, kanıtladığı için bence bütçe de genişleyecek.
Tabii tabii. Biraz
Biraz daha iyi aktörler falan izleyebilir.
bir de ne oluyor biliyor musun?
Ya bunlar çok iyi aktörlerdi bu arada.
Daha meşhur, daha sevdiğimiz
Daha meşhur.
Adam dizi dünyasının Wes Anderson'ı gibi oldu biraz.
veya gene sevdiğimiz.
Şimdi Wes Anderson filmlerine bak çok A-list aktörler var.
Hmm.
Böyle gelip iki rolde takılıp kaçıyor. Çünkü adam iyi filmde bulunmak istiyor abi. Çünkü adamdan Flash'ta mı oynasın yani adam, anladın mı?
Evet.
Yine Flash örneği veriyorum ama ne yapsın yani? Diyor ki hayatımda iyi güzel bir şey de ben de bir oynamak istiyorum diyor. Gelip böyle hani hocam beni yazar mısın? Fee de almam o gün geleyim kaçayım. Çok iyi. Yani Wes Anderson o sayede çok iyi aktörleri küçük rollerde oynatabiliyor diye biliyorum ben. Bill Murray ile zaten ev arkadaşı gibi oldular artık. Yani her gün setteler beraber. Kadroyu çok iyi kuruyor. Bence Legion ikinci sezonu ve Fargo'nun üçüncü sezonu çok şey gelecek. Yani abi bu adamın dizisini erkenden yazılalım. Dolmadan hani anladın mı? Kaçırmayalım treni.
Yeni Hollywood'un yeni dahi çocuklarından.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ömrü vefa ederse Ian McKellen bile ben bir sahne çıkıvereyim bir bölüm diye gelse gelir yani.
Abi okey zaten Ian McKellen'dan önceki ben de Ian McKellen'ı aslında daha da çok isterim, o da ayrı konu da.
Bir Patrick Stewart artık ikinci sezon görmemiz şey gibi yani, hayır bu konuda hype yaptı eşşoğlu eşekler.
Stewart görsek.
Biz yapmadık o hype'ı.
Bilmiyorum.
Onu onlar yaptı.
Bilmiyorum.
Talk show'lara çıkıp ke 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 diye güldü eşekler.
<laughs> Evet yani.
<laughs> Anladın mı? Tahmin ettik ilk sezon çıkamayacağını.
<laughs>
Çünkü Legion hani böyle çaktırmadan gelen bir dizi oldu falan. Durup dururken Patrick Stewart'ın ona imza atması falan az ihtimal. Ama artık ikinci sezon herhalde bir en azından cameo falan olacaktır. Ya da bilmiyorum yani çok da umurumda da değil açıkçası şu saatten sonra. Çünkü dizi zaten kanıtladı kendini, anladın mı?
Roger Waters'la David Gilmour gelsin abi. Bence asıl olay o olur.
Evet ya. Evet ya.
Evet.
Gelip ilk sezon beraber el sıkışıp buluşuyorlar böyle. Abi kusura bakma kardeşim ben de
Evet.
Arkadaşlar bu kanalda ortak bir Pink Floyd fetişizmi olduğunu artık çoktan görmüş sezmişsinizdir.
seni kırdım falan deyip. <laughs> Tabii.
Ve de ben yani ilk defa bir film dizi bir şey izlerken bangır bangır Pink Floyd parçası çaldığına denk geldim. Yani bilmiyorum, tırt tırt alakası yan bir şeylerde Another Brick in the Wall falan çalmış olabilir mi?
Abi genelde böyle salak salak uyuşturucu kullanma sahnelerinde çalar hep biliyorsun Pink Floyd.
Ya da Turist Ömer Uzay Yolu'nda falan Echoes çalar mesela. <laughs>
Aynen. Teleport olurken böyle falan.
Evet.
Aynen aynen.
Yani ama bu öyle değil. Bu merhaba biz Pink Floyd diye bir grup var ve onu çok severiz gibi bir hani tribute'tu böyle, anladın mı yani?
Evet yani böyle hiç beklemiyordum.
Ama
Bir de o çığlıklarla bu işte kafasındaki şizofreni, o Brit'in başındaki çok güzel.
evet abi ya. Ya çok bilerek, çok düşünerek yapılmış şeyler bunlar. Şey değil. Buraya da Pink Floyd koyalım, seyirci sever falan değil yani.
Yok yok müzik yani.
Adam kendi severek koymuş, anladın mı? Oh demiş, sevdiğim diziyi yaptım.
Evet abi.
Buraya da bir Dark Side of the Moon çakayım, dans et demiş.
Şarkı sözleri de uyuyor falan. Ve de yani On the Run'a çekilmiş en iyi klip bence hayatım boyunca gördüğüm. <laughs>
Başka bir şey diyeceğim bu arada.
<laughs>
Yani asıl kızın ismi Syd Barrett olduğundan zaten hep bir hareket bekliyorduk o noktada. Röportajlarda sormuşlar Noah Foley'e. Niye hani Syd Barrett falan? Ya demiş ben zaten Dark Side of the Moon
Yazar o bu değil mi? Yazarı diyorsun.
Tabii
Evet.
tabii yani işte asıl falan.
tabii işte bizim Fargo adam.
Hı.
Ya demiş Dark Side of the Moon bence hani zihinsel rahatsızlık konusunda yapılmış en iyi eserlerden bir tanesi. Ben de burada onu yani Dark Side of the Moon'u channel etmek istiyorum. Oradaki ruhu yakalamak istiyorum demiş.
Hı.
Ve zaten bence bu işin bizi bu kadar klik edip bu kadar çok sevmemizin arkasında şey vardı. Yani adamın o albümdeki o gidip gelme kafalarını çok iyi yakalamış olmasıyla ama bir de sonunda böyle artık çığlıklarla falan şey girince of ne güzeldi ya.
Ya hakikaten ya.
Biz bu kadar güzel bir şey hak etmedik dedim abi izlerken yani.
<laughs> Aslında çıldırdık yani.
Abi.
Evet abi.
Üçümüz bir arada izledik böyle koltuk ki o yeşil koltuktur.
Evet evet.
<laughs>
<laughs> Böyle sallandı yani bir anda
Emekli olan.
Evet evet.
herkes böyle eğilip eğilip kalktı böyle ya.
Abi yani bir şey izliyorum ve aynı anda hani tırnak içinde X-Men ve Pink Floyd var karşımda.
Çok acayip kaldı.
Birisi benim ergenlik yatak odama girmiş ve hayallerimi televizyon dizisi yapmış durumda ya. Böyle bir şey olur.
Ve güzel bir de. Yani
Evet ve
<laughs>
doğru bir de bir araya gelmişler.
güzel.
Öyle şey değil.
Ve yani şimdiki sana seni eline alıyor yani.
<clears throat>
<laughs>
Bölümün öyküsü de bu arada bence şeydi yani vurucu ve enteresandı. Biraz bana böyle çok hani kıyaslamak istemem. Çünkü ne kadar sevsem de Agents of S.H.I.E.L.D. bunun yanında bir çocuk dizisi <laughs> sayılır yani. Ama Agents of S.H.I.E.L.D'da sık sık olan kimin ne tarafta olduğu ve kimin ne amaçladığıyla ilgili burada da hani bir karışık bir şey oldu ve hani sonunda masaya oturup hadi barış yapalım falan demesi David'in. Bana bunlar da çok ilginç geldi abi, böyle yani son bölüm ben şey olabilir diye bekliyordum. Gene mutlu olurdum herhalde ama Division 3 saldırıyor. David böyle ellerini kollarını şey yapıyor. Millet uçuyor gidiyor falan filan. Böyle bir şey olabilir diye düşünüyordum mesela. Hiç öyle değil. Hani nasıl birlikte yaşayabiliriz? Ama neden öyle diyor, doğru. Sen...
Babasının oğlu çünkü.
Evet, babasının oğlu abi. Nasıl bir arada yaşarız? Adamcağızın rüyası bu. Bunu unutmamak lazım.
Vay be.
Valla
Yeah. Ki bunun hadi X-Men, yani mutantlar ve insanlar nasıl bir arada yaşar diye kısıtlı görmememiz gerektiğini ve şu an dünyada gerçekten var olup da birbiriyle savaşan, birbirini çekemeyen insanların aslında bir arada yaşamasını öğütleyen bir mesaj olduğunu da hatırlayıp biz de buradan bir barış mesajı verelim bence.
işte biraz o herhalde onu sorgulayan adamla böyle bağ kurabilmelerine biraz şeye bağlamış gibi.
Barış.
Yani o adam da gay bir evlilik yapmış ve sonra gidip zenci bir çocuk evlat edinmişler ya.
Doğru, haklısın.
Yani o adam zaten kendi hayatında okey devlet memuru olarak mutantlardan korkuyor, dünyayı yok etmelerinden korkuyor, okey. Ama kendisi de
Korktuğunu çaktıramayıp aslında içten içe altına sıçtığını da itiraf ediyor ya yani.
evet. Aynen. Ve bunda yani şöyle bir tuhaf, çok tuhaf bir şey var. Bunu Witcher 3'te de böyle bir muhabbet vardı. Çok güzel bir sahnesi. Gidiyor böyle şey. Ya Witcher'daki başroldeki karakterimiz böyle bir takım mutajenler falan kullanıp tuhaf bir, yani insan gibi gözükmekle beraber tuhaf bir karakter aslında. Çok normal değil.
Hı hı.
Bir yerde bir avcı bir herifle dağda konuşuyorlar böyle. Avcı böyle sağa sola avlı bilmem ne yapıyor falan. Sen diyor niye hani kasabaya dön insanlara şey yapmıyorsun? I'm a freak diyor herif böyle. Bu da şey diyor, okay I'm a freak too diyor böyle.
Hı.
Hayır hayır yani ben eşcinselim diyor bu. Bu şey bu. Oo. Yine sıkıntı değil tabii diyor yani ama şey çok ilginç yani hani orada da vermek istedikleri mesaj şu yani adam toplumdan dışlanmış, bir tanesi bayağı yaratık öldüren bir yaratık, öbürü eşcinsel.
Hı hı. Hı hı.
Ben ikisi de toplumdan dışlanmış durumda ya. Burada da aynı paralelliği gördüm ben. Yani o adam da
Evet, anladım.
Hmm.
bir eşcinsel evlilik yapmış, bir de zenci çocuk evlat edinmiş. Kim bilir kim ona ne dediler? Oğlum yapmalar mı dendi? Bu şekilde seni çalıştıramayızlar mı dendi yani, anladın mı?
Annesi mi evde ağladı benim oğlanın oldu falan diye, yazık ötesi.
Evet abi. Yani ve hep şey zaten söylenir ya.
Bunlar gerçek arkadaşlar.
Bu arada çok mantıklı bir tercih. Çünkü X-Men'in bu işte ailesinden süper gücünü saklamaya çalışan çocuk, ailesine gidip mutant olduğunu itiraf edemeyen genç arkadaş, işte burada tutunamadığı için Xavier'in okuluna gelmeleri falan filan. Bunlar hep şey yani senin toplumda normal kabul edilmeyecek bir şey yapmak ya da öyle doğman sonrasında dışlanmanı çok içeriyor.
Hı hı.
O yüzden çok yani onu çok doğru ve çok bilinçli bir şekilde laps diye koymuşlar. Çünkü X-Men'in arkasındaki bir hikaye her zaman şuydu.
Ne bileyim farklı birisiysen, farklı bir renksen, farklı cinsel yönelimlerin varsa da toplum seni dışlıyor.
Ya da gözünde ışın çıkıyorsa.
Ya da gözünden ışıntı çıkıyorsa da toplum seni dışlıyor.
Evet.
Çünkü normal değilsin ve senden korkuyorlar. Ve X-Men zaten aslında dışlananların kahramanlığı üzerine hikaye kurduğu için bu kadar herkesle connect ediyor.
Kesinlikle.
Kültürel çalışmalar, geek muhabbetine hoş geldiniz.
Çak. Sonunda işe yaradı üniversite bölümümüz. <laughs>
<laughs>
Evet, iyi ki kültürel çalışmalar okumuşum ben de.
Sağ olun hocam. Sen de bir mühendis olarak olaya tabii ki çok da...
Fena değilim ben de, değil mi?
Yok yok, iyisin
Yok
<laughs>
iyisin.
yok, gayet
Eyvallah.
Senden iyi cultural studies şeysi olur.
güzelsin.
Ne demek, sağ ol.
Neysi?
Öğrencisi, araştırmacısı, researcher.
Öyle her şey seks istemekle olmuyor.
Bir şey daha da var bu arada. Yani toplumdan dışlanmış insanların hani toplumda keşke var olsa filan falan, çok <laughs> çok kabaca çok yüzeysel söylediğimin farkındayım. Muhabbeti bir kenara, bir de benim hep X-Men öykülerinde veya bazen başka süper güçlü öykülerde falan okumaktan keyif aldığım başka bir trajedi öyküsü de vardı bu arada. Bütün dizinin bütün sezonunda yani. Şimdi bizim süper gücümüz var veya bir şekilde yaratığız, ucubeyiz, neyse freakiz. O yüzden toplumdan dışlanıyoruz. Okey. Biz bunu hani daha büyük insan olacağız, büyüklük bizde kalsın deyip biz barış öneriyoruz. İşte otoriteyle, devletin kurumlarıyla falan barış yapmak istiyoruz diyorsun. Okey. Ama bir de şöyle bir trajedi var ki David'le barış yapmaya güvenebilir misin? Çünkü çocuk yani öyle bir karakter ki o. Çok güçlü, tamam mı? Hadi onu bir kenara koy. Mesela Superman de çok güçlü ama güveniyorsun Superman'e. Yani işte ne bileyim Man of Steel falan girmeyelim, boş ver.
Gireyim mi bu konuya? Tamam.
Ama hani en azından vanilya halinde güveniyorsun, tamam mı?
Evet.
Ama şimdi David şizofren mi acaba? Ulan ya bir gün rüyasında bir şey görürse, görürken Afrika kıtasını ortadan yok ederse.
Hmm.
İşte ulan zaten hani kontrolsüz, zaten genç, zaten sorumsuz filan demeye başlayınca
Şimdi biraz daha güvenebilecekleri bir dünya oluştu Shadow King'i şey yaptıkları için.
acaba
Ama ve lakin çocuk diyor yani ben şizofrenim diyor ve yani bununla baş edebilmenin en iyi yolu bunu kabul etmektir diyor yani.
ya bak çocuğun hakikaten şizofren olmasının bir önemi yok. Şizofren olma ihtimali bile zaten hani sıkıntı. Öyle değil mi yani? Çünkü çok çok güçlü ve o güç kontrolsüz bir yerde olursa bunu hani bu ihtimali kimse, bu zarı kimse atamaz yani.
O zaman patlarsın.
Çünkü o sadece çocuğun hayatını mahvetmeyecek. Çevresindeki belki de milyonlarca insanın hayatını etki edecek filan.
Salın abi, karışmayın insancıklara, neymiş?
Ya ben de öyle bakıyorum olaya. Ama hani dizinin ortaya koyduğu işte o ikilem, ya trajedi diyorum işte abi buna, çünkü ben de barış yapmak istiyorum David gibi, David'le falan.
Hmm.
Ama işte bir yandan da bunu sorgularım.
Ömercan bir D3 görevlisidir.
Arkadaşlar o yüzden hani adresini biliyorsanız lütfen bana şey yapar mısınız?
Ben de telefonu var abi, WhatsApp'tan atayım sana, bir ara konuşun madem bu kadar sevdin çocuğu.
<laughs>
Direkt konuşsam olmuyor mu yani? Hani güçlüydü o kadar. Neyse. Başka?
Ah.
Carrie ile bilim adamı abi barıştı. Böyle yan konular da var şimdi. <laughs>
Kerry ile Kerry barıştı yani.
Melanie ablanın yalnızlığı yine devam ediyor, yazıktır.
Yazık. Kaç yıldır zaten yalnız.
Yazık kadıncağız, evet yani.
Daha da yalnız kalmaya devam edecek.
Allah bizi kahretmesin. Ne soru vardır öğrenciler arasında?
Kerileşir.
Ne?
<laughs> Yok bir şey.
Ben öyle bir şey mi dedim abi? Ne kadar üzücü yani. Kadın tam sevdiğime kavuştum diyor.
Haklısın, ben tam bir hayvan oğlu hayvan.
Kayboluyor. Sen tam bir pisliksin yani.
Adam da hatırlamış. Ama adamın hatırladığını da hiçbir zaman bilemeyecek.
Evet ya.
Şimdi nereye gidecekler, ne olacak falan filan. Yani merak ediyorum ama bir teori de üretemiyorum. Sıcak bir yerlere gidelim dedi. Nereye gidecek acaba?
Aa bak sıcak bir yer diyor.
Hell's Club'ı kuracak olabilirler. Hell's Club mıydı o grubun ismi?
Şey Hellfire Club.
Hellfire Club'ı kuracak olabilirler.
Şöyle Shadow King'in zaten ilk çıktığı şey çizgi romanlarda filan Mısır veya Mısır olmayabilir de Kuzey Afrika'da bir ülkeler yani. Storm'u Torm.
Yok, Mısırlı, Mısırlı. Yani adamın kendisi Mısırlı.
Okey yani Storm filan öyküsüyle çıkıyor.
Faruk zaten.
Hmm.
Hani sıcak bir yere gidelim dediği biraz orada öyle bir fan service göndermeydi yani bence açıkçası bu arada.
Ben açıkçası gidip Hellfire Club'ı mı kuracaklar diye düşündüm.
Abi yani bence şöyle, onun o kadar kurumsal takılmaya ihtiyacı yok gibi bence. Çünkü Amerikan başkanının falan kafasının içine girebilir, anladın mı? Ne yapsın ki Hellfire Club kurup da zenginlik mi şey yapacak?
İyi de onu yapacak olsa yine yapabilirdi. David'in işinde ne yapıyor o zaman?
David şöyle David.
Adamın güçlere sahip birine ihtiyacı var abi. Amerikan başkanı bu adam için çok güçlü birisi değil yani.
Ha okey, yok haklısın. Zaten David'in içinde olması sebebi David'in gücünü ele geçirmeye çalışıyordu belli ki. Okey.
Ama o stabil değildi. Şimdi bir de stabil bir adam buldu Oliver gibi yani.
Evet ki o da biraz pislik falan belli ki yani.
Hmm.
İşte Astral Plane'de çok kuvvetli bir karakterdi Oliver yani.
Bilmiyorum.
Girip çıkma falan filan gibi bir dünyasının da olduğunu gördük en nihayetinde.
Abi Shadow King hem parazit gibi bir şey olduğu için hem işte zihinden zihine falan dolaşan bir tip olduğu için kendi bedeni bile olmayan bir mutanta dönüşmüş artık. Ve de hani kendini illaki yani hem biraz delirmiş hem biraz kendini herkesten her şeyden üstün görüyor olduğu için hiç klişeleşmeden dünyayı ele geçirmek isteyebilecek bir villain yani gerçekten.
Tabii canım, çok rahat yani.
Net bir şekilde.
Gidip NBC'yi falan kurup dizi çekmeye başlayacaklar muhtemelen. Hani anladın mı? <laughs> Falan diye böyle.
Abi sen çok küçük düşünüyorsun diyorum ben sana. <laughs> Çok uzun vadeli şeyler bunlar.
Doğru diyorsun. Ya üf, ne bileyim abi, çok bence ikinci sezon çok güzel yapacak yine her şeyi. Ama yine bence şey çok ters köşeyle gelecek. Yani hadi bakalım bu sezondan bir sonraki bölüm ne oldu falan. Hani öyle olmayacak bence. Daha açılışından çok ciddi twistlerle açıp 3'te 4'te çözüp yani adam çünkü şey geliyor. Zaten onu yapmayı seviyor yani.
Bunu istiyor dizi ha.
Hayır, yönetmen de şey yapmayı seviyor. Düşünsünler ibneler bakalım ne olacak. Oh falan hani anladın mı?
Bulansın. Sonra da işte böyle.
Ama sonra da J.J. Abrams gibi çok affedersiniz kaldırdığı siki boşaltmadan bırakmıyor. Gerçekten düzgün bir senaryo koyuyor ortaya.
Okey, hayvanoğlu hayvan olan sensin artık yani. Ben yani sonuçta ben sadece salak şakalar ima ediyordum.
Evet, bana geçti.
<laughs> Sen artık metaforunu.
Neyse. Çok şeyler vaat edip karşılığını veremiyor. Bir insan değil. Güzel güzel yapıyor işini adamcağız.
Var mı diziyle ilgili söyleyeceğiniz başka bir şey?
Çok güzel abi. Çok iyi ya.
Daha ne olsun?
İşte okey yani ben de başka bir şey diyemiyorum. Eğlendik.
Sessizliklere gömüldüm. Ben diziyi düşünüyorum.
Ben en sevdiğim...
Her cümlenizde Böyle o sahneleri hayal edip mutlu oluyorum.
Evet, gidip ben son bölümü bir daha izleyeceğim. Ya da baştan mı izlesek diziyi full?
Sizce de öyle mi? Legion'ı bizim kadar sevdiniz mi? Çünkü biz çok sevdik ya. Biz bu diziyi çok sevdik ya. Bizde mi bir gariplik var yoksa dizi gerçekten iyi mi? Siz nasıl insanlarsınız? Bilmiyorum. Ne dediğimi bilmiyorum artık. Çünkü bütün hani böyle tutunabileceğim, bildiğim alışılagelmiş standartlar falan yıkılmış gibi hissediyorum. Kendimi yepyeni bir dünyada gibi hissediyorum. Evet, tabii ki abartıyorum. Tabii ki bu bir dizi sonuçta.
O dinozorların çağı bitti diyorsun.
O replik diyorsun. Başka sinemacılara, dizicilere meydan okuma mıydı yani? Eski çünkü evet yani diğer süper kahraman şeylerine işte ne bileyim işte Amazing Spider-Man, X-Men
Yani şeyi düşün abi.
Dinozor işi geliyor bana artık.
3.
Ben hiç
Evet.
İşte daha bugün konuştuk ya, Spider-Man'in fragmanı düştü.
heyecanlanmıyorum artık onlara bundan sonra.
Ne olacağı o kadar belli ki.
Evet, kesinlikle.
Yani bir Justice League fragmanı geliyor. Umutlanamıyoruz mu? Heyecanlansak. Hani sen diyorsun ki ben umutluyum falan diyorsun. Yazık değil mi abi bize?
Evet o evet.
Yani ben buna çok üzülüyorum.
Ama burada zihinsel güçler çarpışırken Pink Floyd dinliyorsun.
Evet.
Yani okay, it's done for me.
Evet, burada umutlu falan değiliz.
Böyle böyle imzamı atıp çıkmak istiyorum yani.
Burada tatmin olduk yani.
Tabii tabii canım. Yani biz gerçekten piyasaya süper kahraman filmi çıkacakken inşallah güzel olur, ne olur falan oluyoruz ya böyle. Yani bu bayağı adam şey diyor yani, korkmayın çocuklar işte artık Legion var falan yani böyle
Ben varım.
Evet ya.
hani.
Evet yani köşede kalmış yetimlerin umudu ya bu dizi.
Hatta o diyalog tümüyle böyle prodüksiyon dünyasına gönderme mi acaba? Kadın bir yerde diyor ya işte Legion daha gelişmemişken onu bitirseydin bitirebilirdin ama artık Legion tümüyle gelişti. Dinozorların çağı bitti falan.
Oo. <laughs>
<laughs>
Artık 10 sene her sene 8 bölüm Legion geliyor. Bittiniz oğlum. Millet hala Flash koşuyor.
Tamam tamam yeter. İşte böyle arkadaşlar. Buyurun, dizi hakkında ne düşündüyseniz aşağı takır tukur yazın. Diziyi izlemeden bu videoları izlediyseniz de bence artık.
Teşekkürler. Bence artık diziyi izleyin.
<laughs> Evet, bir zahmet izleyin.
Bizden emin olun milyar kat daha iyi. Yani en azından görsel olarak.
Bizden mi?
Benden iyi.
Bizden iyi canım.
Benden daha kaliteli bir dizi.
Evet.
Benden de iyi yani.
Evet.
Evet, çok iyi çok.
Hadi. Abone olun.